Nihat Hatipoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Vallahi bilmiyorum, hiç sevmem o adamı ben.
Öyle mi?
Yani hiç de görmek istemediğim bir adam, her gün televizyonda oturuyor, para üstüne para koyuyor. Milletin parasını yiyor, başka bir şey yok yani.
Nihat Hatipoğlu'nu tanıyor musunuz?
Nihat Hatipoğlu'nu tanıyorum.
Karşınızda olsaydı ona ne sorardınız?
Ona da yaptığı hizmetlerden dolayı, görüşlerinden dolayı teşekkür ederdim. İyi bir din adamı. Teşekkür ederdim. Ne diyeyim?
Nihat Hatipoğlu'nu tanıyor musunuz? Karşınızda olsaydı ne sorardınız?
Ay, Nihat Hatipoğlu çok güzel bir amcamız. Yani Nihat Hatipoğlu'nu severim. <laughs> Tatlı bir adam. Karşımda olsa ne mi söylerim? <laughs> Vallahi bir şey söylemem ya. Nihat Hatipoğlu'nu gördüğüm zaman benim sırıtasım geliyor sadece. <laughs> Çok çok güzel bir nuru var. Suratında nur var.
Nihat Hatipoğlu'nu tanıyor musunuz? Karşınızda Nihat Hatipoğlu.
Evet.
Karşınızda olsaydı ne sorardınız?
Yazıklar o pişman mısın yoksa memnun musun derim.
Vallahi ona hiçbir şey sormam.
Tanıyor musunuz?
Tanımıyorum da yani onlara da hiçbir şey sormam yani. İnsanlar şey ya, bilmiyorum ya. Yani adam affedersin aç geziyor, yine de diye AK Parti. Kardeşim adam 20 seneden beri ülkeyi yönetiyor. Bize değiştirin ya, değiştirelim şunu. Ya benim çoluğum var, çocuğum var.
Onunla muhatap olmak istemem.
Nihat Hatipoğlu.
Gerici olduğunu biliyorum.
Nihat Hatipoğlu bir şovmendir televizyonda.
Sormak istediğiniz bir soru var mı kendisine?
Yok. Bu dinci mi?
Evet.
Dinci. Aa, çok büyük insan.
Söylemek istediğiniz bir şey var mıdır kendisine?
Aa, çok muhterem insan. O benden belki ufaktır, benden belki onun her zaman elini öperim. Başka?
Tanıyorum.
Karşınızda olsaydı söylemek isteyeceğiniz bir şey var mıdır kendisine?
Vallahi tek bir şey söylerim ben. Tek yönlü yorum yapsın.
Öyle mi?
Tanıyorum.
Karşınızda olsaydı söylemek isteyeceğiniz bir şey var mı?
Valla bir şey konuşmam ya Nihat Hatipoğlu'na. Herhangi bir şey söylemem ya. Gerek duymam yani. Böyle kişisel olarak bir şey sormam o adama. Hani çok fazla taksit şey ettiğim bir insan değil çünkü kendisi.
Evet.
Nihat Hatipoğlu'nu evet duymuşum, evet.
Karşınızda olsaydı söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Sağlığını sıhhatini dilerdim. Başka bir şey dilemezdim.
Sevmiyorum.
Sevmiyor musunuz?
Sevmiyorum. Üçkağıtçının teki.
Vallahi hatırlayamadım.
Öyle mi?
Evet.
Sağ olun.
Fazla siyasetle alakam yok.
Şey, din adamı. Hani şey oruç falan oluyor, televizyonda çıkıyor ya.
Tamam, Hatipoğlu. Ha, ATV'de mi çıkıyor?
Evet.
Tamam, şimdi hatırladım.
Kim?
Nihat Hatipoğlu.
Aman o benden uzak olsun.
Neden?
Uzak olsun.
Aydın bir insan, aydın bir kişilik.
Karşınızda olsaydı söylemek isteyeceğiniz bir şey var mıdır?
Yok ya, çok şey değilim ya, o konulara vakıf değilim.
Nihat Hatipoğlu din geliyor. <laughs>
Karşınızda olsaydı sormak isteyeceğiniz bir şey var mı?
Dini tekrar öğretmesini isterdim insanlara.
Tanımıyorum bu kişiyi.
Öyle mi? Evet. Çok sağ olun.
O Nihat Hatipoğlu dediğin o dinci adam.
Aha, mesela oruçlarda falan vaaz veriyor, konuşuyor.
Ben onların samimiyetlerine hiç güvenmiyorum. Devamlı dini değil de paralı adamların sermayenin yanında yer alıp da dini rahatlıkla satabilecek insanlardır. O Diyarbakırlı adamı sordun değil mi, o profesör?
Diyarbakırlı sanırım.
Tam üçkağıtçı. Tam böyle üçkağıtçı.
Çok sağ olun.
Onun dinle hiçbir alakası yok. Onu bunu şehir pazarlama, kaçak oteller yaptırıyor, bilmem neler yaptırıyor. Tam böyle fırıldak.
Kimmiş o?
Televizyonlarda ne dinle ilgili?
Yok.
Tanımıyor musunuz?
Tanımıyorum.
Erdoğan geliyor. Onun danışmanı çünkü. Ona hizmet etmektedir. Bütün çilleri, yanındaki yandaşları topladı. Ekonomiyi bitirdi şu anda.
Nihat Hatipoğlu kimdi bu? Din işleriyle ilgili biriydi değil mi? 0, 3-0 koyun.
Karşınızda olsa ne söylerdiniz?
Ya beynini biraz çalıştırsın. Uygar, nasıl söyleyeyim? Artık Martin Luther'in yapmış olduğu gibi biraz reformu düşünsünler. Yani adam olmayı düşünsünler.
Nihat Hatipoğlu denince aklıma ne geliyor? Çok şey geliyor Nihat Hatipoğlu denince. Vallahi küçük bir anekdot paylaşayım onunla ilgili duyduğum, gördüğümü. Müslüman açken bir başkası tok yatamaz dediğinde kolundaki gösterdiği saatin değerinin 50 bin euro olduğunu biliyorum. Çok iyi tanıdığım var kuyumcular, yani Müslüman diyelim o şekilde.
Nihat Hatipoğlu şey değil miydi? Dinci, din şey. Dinle insanları etkilemeye çalışan bir insan.
Karşınızda olsa ne sorardınız?
Servetini, dinden kazandığı servetini.
Dini programlar yapan bizzat.
Karşınızda olsa ne sorardınız?
Ne sorardım? Ben cennete mi gideceğim, cehenneme mi?
Nihat Hatipoğlu dinle ilgili mesajlar veriyor.
Karşınızda olsa ne sorardınız?
Efendim?
Karşınızda olsa ne sorardınız kendisine?
Allah'ın rahmeti üzerinize olsun derdim.
Ya bırak şu çakalı ya. Allah'la kandırıyor onlar insanları, Allah'la. Sonra ben seyrettim. O zaten dürüst bir adam olsa torunu yaşındaki kızla evlenmez. Var mı Kur'an'da böyle bir şey?
Kur'an-ı Kerim'de var mı böyle? Hem dini anlatıyorsun, alet ediyorsun, hem de torunu yaşında. Bu kadar böyle şey olmaz ya, mantıksız bir şey bu. Torunu yaşındaki kızla evleniyor. Sen kendi akranınla evleniyorsun, senin torunun yaşında. Bu adamın dinle ilgisi yok bunun. Allah'la kandıranlar Yaşar Nuri Öztürk onları çok iyi biliyor diyordu. Allah'la kandırıyorlar. Doğru. Götürdü. O Nihat Hatipoğlu ben duyduğuma göre çok hani Allah'ın ayetleri parayla satılamaz. Kur'an'da ayet var. Bir ne diye bir hoca vardı. Bir şey okur hoca. Anlattı, ona söylediler. Spiker dedi ki şey dedi bu dedi Allah'ın ayetlerinde dedi para kazanıyor. Mesela Nihat Hatipoğlu gibi örnekler verdi. Siz dedi buna ne diyorsunuz dedi. Ayeti okudu. Kur'an'ın ayetleri hiçbir şekilde satılamaz. Para karşı pazarlık yapılamaz. Sen çıkarsın orada mecbursun. Senin bir bilgin var. Onu aktarmaya mecbursun. Halka anlatmaya mecbursun. Bilgilendirme. Halk İslam'a göre nasıl yaşar, ne yapar, örf adetler ona göre anlatması lazım. Para almaması, para aldı mı olmaz. Dini parayla satamazsın. Anlatacaksın, para alamazsın. Hiçbir şekilde talep edemezsin. Ha, sen anlatırsın, şey yaparsın, onlar sana bir şeyler ikram eder karşılığında, bir emeğin geçmiştir o. Onun dışında pazarlık yapamazsın şöyle böyle, ama bunlar pazarlık yapıyor, götürmüşler malı. Hepsinin altında şeyler var. Sen söyle, 80-90 milyonluk, 100 milyonluk arabalar var. Benim altımda bir eşek yok. Yani bunu yapıyorlar. Bunu yapıyorlar. Ondan sonra diyorlar ki Allah Allah. Bunu bilmiyorum ama Cenab-ı Allah onlara öyle bir ders verecek ki görecekler dini millete yanlış aktarmalar, karşılığında para alamazsın, böyle bir şey yok. Ben çok hocalar tanıdım. Herif para almıyordu. Dedim ya niye? Sen dedi beni şey yapmıyor, öbür tarafta ben onun hesabını nasıl vereceğim dedi. Hep Mehmet Okur Hoca, evet Trabzonlu, çok değerli bir hoca o, İlahiyat Fakültesinden. O da dedi böyle şey olmaz dedi. Pazarlık da yapamazsın, alamazsın da dedi. Onlar sana bir şey ikram edebilir, olabilir. Götür derler emeğin geçti işte bu kadar anlattın bize, ikram ede o. Onun dışında dedi alınmaz. Kur'an ayetlerini şey yapamazsın. Eğer bunlar televizyonda her Ramazan'da çıkıyorlar, götürüyorlar mal serveti, altlarında arabalar bilmem neler. Olmaz böyle.
Nihat Hatipoğlu sahtekar birisi <laughs> geliyor.
Neden?
Ya Nihat Hatipoğlu'ndan hiçbir şey olmaz ya. Fakir fukara bu ülkede fakir fukaraya azla yetinmeyi, şükretmeyi öğreten insanlar tırlarla götürüyor. Kamyonla götürüyor. 600 milyar televizyon kanalından para alıyor. Siz Peygamber Efendimiz tahtada yatardı. Sen niye şatoda oturuyorsun? 24 odalı villada oturuyorsun Kavacık'ta. Ne?
Karşınızda olsa ne sorardınız kendisine?
Valla şunu sorardım. Bana siz Şükretmeyi, aç yatan tok kalkar, Peygamber Efendimiz karnına taş basıyordu, aç yatıyordu diyen insanlar, şu gençlerin bindiği bir araba var ya, ne oldu? Pahalı bir araba var. Çok lüks bir araba var, 2-3 trilyonmuş. Onlara biniyor. E sen niye aç yatmıyorsun da bana aç yatmayı, şükretmeyi öğretiyorsun? E sen de aç yat da sen de şükret o zaman. Niye sen bana şükretmeyi, aç yatmayı öğretiyorsun da sen de aç, aç dur. Yok böyle bir şey yani. Böyle bir dünya yok. Aç kalacaksak hep beraber kalalım. Tok, hepimiz tok kalalım. Bana aç kalmayı, aç yatıp şükretmeyi öğreten insan kendisi tırlarla para götürüyor. Böyle bir dünya var mı? Böyle bir sistem yok yani.
Din profesörü olduğunu biliyorum. Dini bilgilerinin iyi olduğunu ve eğitici programlar yaptığını biliyorum.
Karşınızda olsaydı ne sorardınız kendisine?
Uzman bir soru oldu. Karşısında olsam içinde bulunduğumuz ortamda nasıl daha çok sabır edebiliriz onu öğrenmek isterdim.
Şimdi burada söyleyemem.
Neden?
Nihat Hatipoğlu hangi Nihat Hatipoğlu? Ben Nihat Hatipoğlu'nu tanımıyorum.
Tanımıyor musunuz?
Nihat Hatipoğlu'nu tanımıyorum.
Hatırlayamadım onu.
Fazla tanımıyorum, ilgilenmiyorum ablası. Herhalde hoca olması lazım değil mi? Nihat Efendi, tamam. Ara sıra takip ediyorum. Fazla da bir yorum yapmak istemiyorum hakkında ablası.
Ben medyadan tanırım Nihat Hatipoğlu'nu. Değerli bir bilim adamıdır. Konuşmalarını, sohbetlerini takdir ediyorum ve kendisini de seviyorum. Allah devamını nasip etsin diyorum.
Karşınızda olsaydı ne söylemek isterdiniz kendisine?
Saygı ve hürmetlerimi arz ederim.
Hatipoğlu, onunla pek şeyim olmadı ama, görüşmem falan olmadı ama pek.
Tanıyor musunuz kendisini?
Televizyonda tanıyoruz sadece.
Karşınızda olsaydı sormak istediğiniz bir soru var mıdır?
Vallahi sorabilirdik ama ne diyeyim ben şimdi ona? Bu altılı masaya dahil bu zaten. Değil.
Yok.
Altılı masada değil, doğru ya.
Din adamı, vaazlar falan veriyordu televizyonda.
Yok, ondan pek şeyim olmadı ya.
Direkt dini konuşmalar geliyor ve bana kalırsa haksız kazanç geliyor direkt. Çünkü oturup dini bence parayla anlatılması çok kötü. Hani din sonuç olarak hani diyorlar ki işte dini yaymak sevaptır falan. Madem sevap için yapıyor, niye para kazanıyor ve televizyona bunun için çıkıyor ki? Onun yerine daha çok hani bağış falan yapabilir. Bilmiyorum yapıyor mu ama bence daha
İlla ki yapıyordur diye düşünüyorum.
Bence daha insanlara yönelik, insanları bilgilendirmeye yönelik olabilir.
Evet. Karşınızda olsaydı ne sorardınız kendisine?
Hiçbir şey sormazdım. Bence çok doğru bir kişilik değil çünkü.
Metro.
Nihat Hatipoğlu.
Ha, pardon, şeyle karıştırdım. <laughs> Nihat Hatipoğlu onu şey yapmaları geliyor, trollemeleri falan.
Karşında olsaydı sormak isteyeceğim bir soru var mı?
Yok.
Teşekkür ederim. Nihat Hatipoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Tanımam, tanımam, hiç tanımam.
Çok.
Güzel. Sohbetlerini dinliyoruz.
Karşınızda olsaydı sormak isteyeceğiniz bir soru var mıdır?
Yok.
Hatipoğlu ATV'de dini karar yapıyor. Kimse yorum yapmıyor. Herkes kendine, her hoca farklı yapıyor. Hatta deprem oluyor. Her deprem oldu mu hocadan çıkıyor piyasa. Cuma oldu mu normal din hocaları çıkıyor. Onda da bir şey demiyorum. Herkes kendi yorumunu yapıyor. Deprem hocası olsun, şey olsun. Bir şey diyemiyor. Haklarında kötü konuşamayız yani. Oradan buradan bir bilgi sahibi oluyoruz. Ama en güzel bilgi Kur'an-ı Kerim açıp okumaktır. En güzel. Hepsi bu. Başka yok.
Karşınızda olsaydı ne sorardınız kendisine?
Vallahi ne soracağım işte, bilmediğim şeyler varsa bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Bazı şeyleri sorardım, bilgi alırdım. Bilgi alırdım. Hani öğrenmek yaşı yok yani, bilgi alırdım. Allah yollarını açık etsin. Ama yine de diyorum en güzel öğrenmek din kitaplarından.
Beddua etmek istemiyorum. Çünkü dua deyip de milyonları götüren insanlar diyor ki elini aç, Allah'a yalvar. Sen milyonları alıyorsun. Aklıma gelen ilk bu.
Öyle mi dersiniz?
Bence tamam, dini sömürerek, sömürge yaparak inancın olabilir. O zaman o kadar para sen de alma. Sen de aldığın parayı bağışla. <laughs> Yani
Karşınızda olsaydı söylemek isteyeceğiniz veya sormak istediğiniz bir soru var mıdır?
özellikle görmek istemiş olsaydım şunu derdim. Hani Ramazan aylarında gelmeden öncesinde madem niye bir program yaparken demiyor ki 11 ay ben bedava çalışayım da madem bir ay çalışmayayım. İnsanlar asgari ücretle geçinmeye çalışıyor ama geçinemiyor.
Nihat Hatipoğlu akla... <laughs> Sen niye böyle kötü sorular soruyorsun? Şöyle geçer misin? Ha. Nihat Hatipoğlu şu ATV'de dinle alakalı, işte Ramazan'la alakalı program yapan arkadaş değil mi? Arkadaş diyorum, profesör. Şimdi o Nihat Hatipoğlu hakkında ister istemez hani genç bir birisiyle evlendiğini duydum. Gazetede maskede resimleri çıktı. Hani din adamının baktığın zaman mesela çok fazla mal varlığı olmaması lazım ya din adamının. Çünkü paylaşması lazım. Müslüman dediği zaman paylaşman lazım. Ne bileyim ben Nihat Hatipoğlu'nun da bir tane sokak çocuğuna yardım ettiğini duymadım ama televizyon programlarında din edebiyatı çok fazla yapıyor.
Karşınızda olsaydı sormak isteyeceğiniz bir soru var mıdır?
Yani, Nihat Hatipoğlu'nun ama sormak istediğim soru ne olurdu?
Evet.
Kaç para alıyorsun televizyon programından diye sorardım maaşını.
Hatipoğlu deyince
Doğru olmayan şeyler geliyor aklıma. Öyle diyeyim. Ama söylediklerine inanmıyorum.
Karşınızda olsaydı ne sormak isterdiniz?
Niye bu kadar yalan söylüyorsunuz diye sorardım.
Çok teşekkürler.
Sağ olun, iyi günler.
Hatipoğlu geldiği zaman çok özür diliyorum. Onun geçmişini bir araştırın. Nasıl profesör olmuş? Ondan sonra geçmişini bir şey yapın. Oğlu da aynı yolda gidiyor. Birisi bir hadisi farklı anlatıyor, bir hadisi, öbürü farklı anlatıyor. Bana göre profesörlükle alakaları yok onların. Yani televizyona çıkmalar, çıktığı zaman kanal değiştiriyorum. Ha Cübbeli Hoca için ne düşünüyorum? Aynı şekilde. Çünkü bunlar dini kullanıp bir programa parayla çıkıyorsun. Sen orada sohbet veriyorsun ya. Ne emek veriyorsun, sohbet veriyorsun. Halkı bilinçlendiriyorsun. Halkı bilinçlendirmek ne zaman paralı oldu? Profesör sen al profesör maaşını otur aşağıya. Sen her Ramazan'da çöküyorsun ekranın başına. Efendim şu şöyleydi. El kol hareketleri bir şey anlatıyorsun. Oğlum başka kanalda o da aynı şekilde. Aynı konuyu farklı bir şekilde anlatıyor. Biz sahabenin hayatından o farklı anlatıyor, o farklı anlatıyor. Ya biz de okuduk İslam tarihini ya. Dört dini incelemiş bir kişiyim ben. Dört dini, dört mezhebi, Hristiyan, yabancı mezhepleri incelemiş, Hristiyanlık, Katoliklik. Onları incelemiş, okumuş insanlarız. İncil okudum, Tevrat okudum, kitapları, kutsal kitapları hepsini okudum. Ama onlara bakıyorum yaptıkları şey değil. Ben Nihat Hatipoğlu'nu şey yapmıyorum. Kanal geldiği zaman değiştiririm. Hiç de hoşlanmıyorum o kişiden.
Karşınızda olsa ne sorarsınız kendisine?
Ya seni Allah'a havale edeyim. Öbür dünyada nasıl can vereceksin onu sorarım yani. Nasıl can vereceksin? Onu sorarım yani. Ben gelip de alenen bir şey yapmam yani. Çünkü ona da soru sorsalar 3 tane ateistin karşısına çıkar cevap veremez. Bak net konuşuyorum ben. 3 tane ateist genci çıkar. Onlar da benim kardeşlerim. Ateist ateist inanmıyorsa inanmıyor. Çıkar bir profesörün karşısına bakalım cevap verebilecek mi? Ateist diyor ki ya diyor dünya işte bir şey soruyor. O diyor ki sen bunu soramazsın. Kur'an-ı Kerim tartışmaya açık değil. Tartışmaya açık değil. Elbette tartışmaya açık değil ama sen ona öyle mantıklı cevap vereceksin ki profesörsün. Yani felsefi bir beyine sahip olman lazım. Onun tatmin etmen lazım o genci. Verdiğin bilgiyle tatmin etmen lazım. Ama genci tatmin etmeyi bırak, çocuk daha çok ateist oluyor. Daha çok sarılıyor şeye. Yani bilmiyorum, ben Nihat Hatipoğlu konusunda şey yapmıyorum. Cübbeli Hoca olsun, dergahlar olsun, şeyler olsun, efendim tarikatlar olsun. O konularda kesinlikle ve kesinlikle şey yapmıyorum. Hepsi şey yuvasına dönmüş. Şer yuvasına dönmüş. Yani gittim, gezdim. Ben yani tarikat ehliyim diye geçiniyordum. Bıraktım tarikatları komple. Yaptıkları şeyleri görünce bıraktım yani.
Aklıma yani <laughs> tabii ki dini şeyler geliyor aklıma. Benim pek ilgi alanım değil onlar yani. Ben şey yapmıyorum ama yani kendisi de kötü bir karakterde değil herhalde. Seviliyordur yani.
Karşınızda olsaydı ne sorardınız?
Ne söylerdim? Bilmiyorum. Düşünmedim. Bir şey söylemezdim herhalde. Söyleyecek bir şeyim yok.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi, hemen tıkla.